Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falı hazırladım. Şu an ekranımın karşısında beni izleyen, beni dinleyen, e, yorum yazan, beğeni atan, e, kanalıma böyle yeni abone olup videolarımı yeni keşfeden herkese selam olsun. İzmir'den kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Çok sıcak arkadaşlar. Böyle ekrana da sizi çok konuşarak e, vaktinizi almak istemiyorum. E, iyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Kolektife açılan bir kahve falı olacak. Yani böyle şu an ekranın karşısında beni kim izliyorsa niyetini tutup böyle sırtını yaslayıp izleyebilir, dinleyebilir. Videomdan şifalanabilir. E, sadece ama sadece abonelerime özel bir bakım. Ben buna niyet olarak kapattım. Dedim ki ekranımda beni izleyen sadece ama sadece izleyenime özel olsun. İzleyenim şifalansın. Niyetime dahil olmanız için abone olarak, yorum yaparak, beğeni atarak, kanalımı yakından takip ederek e, enerjime dahil olabilirsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Yorumlarınız geliyor bu arada, böyle bir yandan da videoyu çekerken e, görmek beni çok mutlu ediyor. Şöyle bir fincanımızın içini gösterelim mi arkadaşlar? Bakın e, fincanınız, bunları yorumlayacağım. Buradaki şekillere yorum yapacağım. Şu an böyle e, beni izleyen izleyenlerim, abla nereden bu kadar e, cümleleri buluyorsun diye diyen olabilir ya da ilk defa kahve falı baktıran olabilir. E, şöyle bir gösterelim. Bu arada mesajlarınız geldiği için arkadaşlar uyarı alıyoruz ama e, on şeyi de kapatamıyorum. Şöyle bir baktıktan sonra öncelikle bir erkek bir kişiden e, çok fazlasıyla böyle bir e, darbe almışsınız arkadaşlar. Bakın hayatınızın bir dönümünü bu kişi kaplamış. Bakın zaten suratı çok belirgin, saç şekli, surat hatları, fiziği biraz böyle e, kalıplı, iricene birine de benziyor. Yani böyle sizden e, kalıplı ve iricene duruyor arkadaşlar. E, bu kişi e, üçlü bir süreç içerisinde veya e, elli üç gün öncesi olabilir. Bakın şurada da bir beş üç rakamı durmuş ya da otuz beşli yaşlarında da olabilir. Siz kendinize göre uyarlayın. Bu kişinin ya evi ya arabayla ilgili bir durumu da söz konusu arkadaşlar. Bakın burada bir anahtar var ama ben onu hem arabaya benzettim hem anahtara da benzettim. Yalnız bu kişi sizinle görüşürken bakın bir, iki, üç kişiyle de böyle görüşüyor. Bunların etkisinde çok fazla kalmış. Bu üç kişi ailesinden yakın, ailesi kadar gördüğü kişiler olabilir, ailesinden olabilir. Bu üç kişinin sözünden çıkmıyor. Bakın bu üç kişiyle bağlantılı bir miras durumu olabilir, bir mal durumu olabilir ya da bu üç kişiye ait ortak e, araçtır, evdir, bunları kullanıyor olabilir. E, fakat her duruma, her konuya, her e, ola, imkansızlığa karşı Sizinle görüşmelerini sürdürmüş. Size karşı bakın kalbi burada duruyor. Size karşı ilişkisinde, e, duygularında, düşüncelerinde hep böyle sabit olmuş, sevmiş, değer vermiş, önemsemiş. Fakat bir türlü bu üç kişinin etkisinden de kurtulamamış. Bir restleşme olabilir. Şöyle bir üçlü süreç içerisinde ya da üç beşli süreç içerisinde olabilir ya da e, Mart'ta olabilir, Mayıs'ta olabilir, bu arada olabilir ya da böyle üçlü süreçlerde ya da beşli süreçlerde de aranıza böyle bir nifak girmiş de olabilir. Fakat bakın ona rağmen e, bu kişilerin etkilerine rağmen yine görüşmelerine devam etmiş. Aslında böyle varken bir anda böyle yok olmayı tercih etmiş. Bakın görüyor musunuz? Yok. Yani e, biraz böyle e, sık görüşmeler azalmış. Telefon görüşmelerini bırakmış. Daha sonra böyle kendini sessize çekmiş. Böyle hiçbir şey demeden gitmiş. E, ya da böyle bir şeyleri bahane ederek gitmiş. Ama bakın şurada bir geri dönüş var. Görüyor musunuz? Geri dönüş var. Bir geri dönüş sağlanacak. Fakat bakın şurada da bir fare var. Sizin vaktinizi çalmış, zamanınızı çalmış, benliğinizi çalmış, sizin kendinize özgün güveninizi çalmış. Dışarıya karşı hiçbir şekilde güven sağlayamamışsınız. Kapılarınızı kapatmışsınız bu kişiden sonra. Bakın kapılarınızı kapatmışsınız. Görüyor musunuz fareyi? Sizden her şeyi çalmış. Sizde olan, mükemmel olan her şeyi çalmış. Özgüven, güven, vakit, zaman, tensel, ruhsal, bedensel her şekilde e, faydalanmış arkadaşlar. Sizi bir boşluğa itmiş. Görüyor musunuz? Bir boşlukta e, kalmışsınız. İsminizde M olabilir, O olabilir, V olabilir, H olabilir. Burada da bir F harfi var. E, zaten bakın A da çok belirgin şekilde görünüyor. Şurada da bir E'miz var. Bu da M olabilir arkadaşlar. Ama e, dikkat ettiyseniz üç rakamı da hani E harfi, M harfi, üç rakamı böyle birbirini çok anımsatıyor. Özellikle böyle bir üç rakamlarla sizin bir durumunuz söz konusu olmuş arkadaşlar. Peki bu kişiyle alakalı şöyle bir geriye dönüp baktığımızda aslında bu üç kişinin etkisinde kalmasa, bakın üç kişinin etkisinde kalmasa çok güzel bir süreç sizi bekliyormuş. Fakat bu üç kişi bayağı bir etkilemiş. Kardeşi olabilir, anne baba olabilir, yengeleri olabilir, bilemiyorum arkadaşlar ama bakın üçü de bayan. Fakat şurasını görüyor musunuz? Maske gibi görünüyor. Ee, maskelerini takmışlar bu kişiye karşı. Gerçek yüzlerini oynamamışlar. Yani e, Ya araya böyle hatır gönül sokarak bu kişiyi böyle sizden uzaklaştırmışlar. Ama yani samimi davranmamışlar. Bu kişi aslında sizden kendini uzaklaştırarak büyük bir hata yapmış. Şurada da bir Ç harfi, G harfi de oluyor. Belki bu sizde ya da karşı tarafta da olabilir arkadaşlar. Dikkat edelim lütfen verdiğim harflere. Böyle bir durum söz konusu ama siz bakın şurada duruyor. Siz her zaman hem dinozora benziyor arkadaşlar hem de balığa benziyor. Siz aslında çok asil, kendini bilen, fedakar, ona kendinizden çok fazla değer veren, önemseyen, aslında sizin sayenizde bu zamana kadar gelen, ilişkinizde sizin sayenizde ilerleyen, hep böyle fedakarlığı, ödünü kendinizden veren taraf siz olmuşsunuz. Siz aslında çok mükemmel bir kişisiniz. Bu kişi sizi hiçbir şekilde hak etmiyor. Ama bakın üç kişi yine burada var. Bu kişi şu üç kişinin etkisinden kurtulsa çok güzel bir süreç sizi bekliyor. Bakın şurada bir S, Ş harfi de var. E, fakat üç kişinin etkisinden kurtulamadığı için böyle bir çıkmazlar da görünüyor. E, döner mi abla, gelir mi abla derseniz bu üç kişinin etkisi çok fazla görünüyor arkadaşlar. Biraz zamana ihtiyacınız var. Biraz da tabağımıza bakalım mı? Biraz da tabağımıza bakalım. En belirgin hemen gözüme iki çarptı. Bakın şurada da bir A harfi var. Şurada bakın bir H harfi var. yediyi görüyorsunuz değil mi? Şekiller çok net. Bu gördüklerimizi yorumluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yakın zamanda gerçekleşecek dileğiniz, niyetiniz de var. E, fakat şöyle bir bakalım. Beraber bakmayı seviyorsunuz. İzleyin arkadaşlar. En azından hani bilmeyen arkadaşlarım izleyebilir. Bilen arkadaşlarım da benimle beraber e, gözlemleyebilir. Şöyle bir bakıldığında e, bakın asalak birisi var hayatınızda. Şöyle bir iki kişisiniz. Tek beden, tek vücut, tek düşünce, her şey böyle tek, ortak ama nedense bakın yükün en büyüğü sizde. Ee, burada da nedense böyle fedakar olan bir taraf var. Ee, siz sanki onun böyle gelir kapısı, kazancı da olabilirsiniz. Bu kişinin isminde ya da sizde T ile C çok belirgin duruyor ama O harfine de benziyor arkadaşlar. Ee, T çok belirgin. yedi rakamı olmasa hani böyle bir bakıldığında T, F bakın görülüyor arkadaşlar. Dakika karşımda olduğu için ben de böyle göreceğim şekil yapıyorum. Ee, çok belirgin şekilde harflerimiz de görünüyor. G harfi yine var. F harfini görüyorsunuz. Büyük bir karışıklık e, hakim arkadaşlar. Öncelikle bu hayatınızdaki karışıklığı bir e, düzene çekmeniz gerekiyor. Hayatınıza bir çeki düzene koymanız gerekiyor. E, bugün böyle falımız biraz ilişki üzerine oldu ama Yansıyan bunlar arkadaşlar. Bir temiz güzel bir kalabalığınız görünüyor. E, bu kalabalık size çok iyi gelecek. Gerçekleştirdiğiniz bir niyetiniz, adağınız var. Yani böyle olursa şunu yapacağım, bunu yapacağım, hani dağıtacağım demişsiniz. Gerçekleşmiş arkadaşlar. İstiyorsanız bir dönüp bakın geçmişinizde. E, bununla ilgili de böyle e, dileğiniz, adağınız neyse onu bir gerçekleştirin. Çünkü bakın önünüzde set gibi durmuş, engel oluyor. E, burasında bakılırsa, ah elimle bozdum. Şöyle bir balığımız vardı arkadaşlar. Yani şu boşluğu, o verdiğiniz niyetinizde, adağınızda neyse onu gerçekleştirirseniz balığa yaklaşmanız, nasibinize yaklaşmanız çok e, kısa bir süre, kısa bir zaman dilimi kalmış. E, sürekli haneden sizi üzen, canınızı sıkan e, kişiler var arkadaşlar. Bunlarla irtibatınızı keserseniz de rahata ereceksiniz. Çünkü canınızı çok fazla sıkıyorlar, ağlatıyorlar. E, bugün nedense böyle bakımlarımda da hep böyle e, e, üç kişiler. Hakim de e, burada da aynı şey. Hakim arkadaşlar masamıza döküldü. E, biraz böyle hayatınızda e, kişileri bir eleyin arkadaşlar. Elemekten korkmayın. Çünkü onlar sizi fazlasıyla üzüyor. Sizi hak etmiyorlar. Siz de onlara gereken değeri e, hayatınızdan çıkarak gösterebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin beni sevdiğine inanıyorum. Hoşça kalın canlarım.